<laughs> Hey, muz ağacına da bakın.
Tek göz çocuğum, marul ister misin?
E, olur amca.
Hı, bunları güzelce de doldurdum. Şimdi bunları traktöre yükleyip pazarda satmaya götürmeliyim. Ah.
Aa, dur dur amca, ben size yardım ederim.
Hı, güzelce kasalar yüklendi. Ben hemen şimdi bunları pazara götüreyim, satayım.
İyi satışlar. Aa. Amca, bir problem mi var?
Hay aksi, yine bozuldu bu traktör. Bu kadar meyveyi sebzeyi bir an önce götürmezsem bozulur bunlar.
Duydun mu? Bu kadar meyve ve sebzenin bozulmasına ben çok üzülürüm. Bence onun için bir araç ayarlamalıyız. Belki bir traktör daha. Hadi gidip bakalım. <laughs> Günaydın.
Buyurun.
Acaba sizde traktör var mı?
Ee, üzgünüm, traktörüm yok.
Ee, peki kamyon var mı?
Kamyon var var bakın.
E, iyi ama bu çok küçük. Daha büyük bir kamyon var mı?
Maalesef.
O kadar meyve kasası bu araçlarla da taşınmaz. Haklısın. Hey, bu bir araba taşıyıcısı. Belki kasaları da taşır ama... Hmm, kasalar aralara sığmaz.
Peki bu taşıyıcı sizin için uygun mu? Bakın, platformların arasında daha fazla genişlik var. Bence bir sürü kasa sığar.
Kesinlikle bu. Kiralıyoruz.
Tamamdır. O halde sizi götürsün.
Çiftçi amca, çiftçi amca, bak artık kasalarını bu taşıyıcıyla taşıyabiliriz.
Aa, ne iyi oldu bu. Ya, o zaman çabuk bunları taşıyıcıya yükleyelim. Sağ olun çocuklar. Sayenizde hiçbir zararım olmayacak.
Rica ederiz. Kolay gelsin. Bol kazançlar olsun amca.
Sağ olun, sağ olun. Hadi bakalım, görüşürüz.